Devam edelim. Yedi Meşalecilere geçelim arkadaşlar. Yedi Meşaleciler artık Cumhuriyet dönemine geçtik şu an. Cumhuriyet döneminin ilk edebiyat topluluğudur arkadaşlar. Bakın Cumhuriyet'in ilk topluluğu yazmışım buraya. Cumhuriyet döneminde, Cumhuriyet dönemi edebiyatının ilk topluluğu Yedi Meşaleciler olarak karşımıza çıkıyor. 1928-1930 yılları arasında etkili olmuşlar bunlar. Gençler burada öz şiir, saf şiirin temsilcisi olmuşlar Yedi Meşaleciler. Yani neydi hocam öz şiir? Neydi hocam saf? Salak mı hocam? Affedersiniz bunlar. Aptal mı hocam? Niye saf diyoruz? Ama Orçuncuğum sen hala 3 gün kala böyle soru sorarsan kusura bamya. Bir sene daha kalırsın sen yani. Böyle olmaz. Saf şiir akılsızlık, aptallık, saflık değil Orçuncuğum. Öz şiir, saf şiir demek sadece şiir zevki vermek için yazılan şiir demek. Sadece güzellik duygusu aşılamak için yazılan şiir demek. Her şeyin mükemmel olduğu şiir demek. İdeolojinin, fikrin olmadığı şiir demek. Saf şiir, tamam mı? Orçuncu. Kalkıp da saf salak şiir deme. Tamam. Peki Orçun. Sanat sanat için arkadaşlar Yedi Meşaleciler bunu gütmüşler. Sanat sanat içindir anlayışını savunmuşlar. Neden? Zaten öz şiirin sembol şeyidir, budur. Zaten sembolizm vardır. Sanat sanat için vardır. Bunlar Meşale dergisi etrafında toplanıyorlar. Onu çıkarıyorlar. O yüzden 7 kişi olduğu için 7 Meşaleciler deniyor. 5 hececilere tepki gösteriyorlar bunlar. 5 hececilerin şu temalarından bıktık artık diyorlar. Yeter. Ayşe Fatma edebiyatından bıktık. Vatan, millet, Sakarya, Türkçülük ya yeter ya. Allah Allah. Yani suyu çıkardınız. Aşk var, ölüm var, ayrılık var. Ya ne bu ya? Yeter artık vatan, millet, Sakarya, savaş, Allah Allah falan. Ya yeter. Bunlara da bir son verelim yani. Hep bunlardan bahsetmeyin kardeşim diyorlar beş hececilere. Yani aşk, ölüm, ayrılık gibi insanın başka duyguları da var. Bunlar da işte öz şiirin bireysel temalarını dile getiriyorlar. Beş hececilere tepki gösteriyorlar. Hatta ne demiştik? 7, 7 büyüktür 5'ten. 7 büyüktür 5'ten demiştik. 7 Meşaleciler 5 hececilere tepki göstermişlerdi. Ve sloganları şuydu. Nasıl Fecr-i Aticiler sanat şahsi ve muhteremdir diyor ise 7 Meşaleciler de ne diyor? Devamlı içtenlik, canlılık, devamlı yenilik sloganıyla parola gidiyorlar. Ve bunlar da aynen Fecr-i Aticiler gibi bir halt edemiyorlar. Bir şey yapamadan topluluk dağılıyor. Kimdi bunlar? Cezvesi yamuktu bunların. Bunların cezvesi yamuk. Kimdi bunlar? Cevdet Kudret Solok, Ziya Osman Sabı, Vasfi Mahir Kocatürk, Sabri Esat Çavuşgil, Yaşar Nabi Nayır Olamaz, Muammer Lütfi Bahşı, Kenan Hulusi Koray'dı gençler. Yedi Meşalecilerin kadrosu 7 kişiden oluşuyordu.
Cumhuriyet döneminde başka bir topluluk, birinci yeni dediğimiz garipçiler 1940 yılında etkili olmuş gençler. Kimdi bunlar? Omoculardı. Orhan Veli Kanık, Melih Cevdet Anday, Oktay Rıfat Horozcu lise arkadaşları iken Türkiye'yi sallayan, Türkiye'de birçok kişinin tepkisini çeken bir akım başlatıyorlar. Garip akımı. Ne yapmış bunlar? Gençler bütün kurallara karşı çıkmışlar. Lan ne kuralı? Sallayın. Avrupa'dan gelen etkiyle arkadaşlar. Özellikle sürrealizm ve dadaizm etkisiyle kural mural tanımamışlar bunlar. Sallayın demişler. Ölçü, kafiye, sanat. Lan oğlum bırak ya. Kim uğraşacak ölçü, kafiye, sanatla demişler. Konuşur gibi şiir yazalım demişler. Konuşma dilini kullanmışlar. Konuşur gibi şiir yazmışlar. Şiiri basitleştirmişler. Bak şöyle şaheser şiirler yazmışlar. İki kişi ortak yazmış. Neydi? Bir taş attım ağaca. Düşmedi taşım, düşmedi taşım. Taşımı isterim, taşımı isterim. Bitti şiir böyle. Bir taş attım ağaca, düşmedi taşım, düşmedi taşım. Taşımı isterim, taşımı isterim. Lan oğlum bir de iki kişi mi ortak yazmışlar? Herhalde aylarca düşünmüşlerdir. Evet neyse böyle garip şiirler yazmışlar gençler. Çok tepki çekmişler o zamanlar. Çünkü bizim gibi ölçüsü, kafiyesi, sanatı zenginliği olan bir şiir için çok acayip basit bir şiirdir yani. Serbest ölçü demişler çünkü ölçü kafiyeyi yani her şeye karşı çıkıyorlar. Çarşı her şeye karşı serbest ölçüyle yazmışlar. Sürrealizm, dadaizm hepsinden önemli. Etkili akımlar. Sıradan insanların hayatını işlemişler. Kim gibi? Süleyman Efendi'nin Nasır'ı gibi. Hiçbir şeyden çekmedi dünyada Nasır'ından çektiği kadar diye başlayan Orhan Veli Kanık'ın yazmış olduğu ve çok tepki alan Kitabe-i Sengi Mezar adlı şiir çok tepki çekmişti. Süleyman Efendi'nin ayağının içindeki nasırı şiire konu etmişti. İğrenç ayağındaki nasır. Evet. Yani Türk şiir tarihinde böyle bir şey yok. Adamlar çığır açmışlar. Günlük konuları işlemişler. Alaycı dilli kullanmışlar. Yani ironi ve alay var. Espri ve şaşırtmaca var. Ne diyordu Orhan Veli? Bir de rakı şişesinde balık olsam diyordu. Çok seviyor rahmetli, Allah affetsin. Çok seviyordu. Zaten öyle gitti. Kafasını şeye çarptı sarhoş iken belediye çukurunda düşüyor arkadaşlar. Sonra 2 gün sonra beyin kanamasından gidiyor. Yani bir gün böyle içmiş içmiş. Akşam da belediyenin açtığı bir çukura düşüyor o haldeyken. 2 gün sonra da beyin kanamasından gidiyor. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam boşuna dememiş. Allah herkese güzel bir hayat ve güzel bir ölüm nasip etsin. Metin Barak'la acayip ibretli dakikalar sona erdi. İkinci yeni şiir artık bitiriyorum zaten. Saatlerimiz 20.47 gösterirken evet. İkinci yeni kalmış. Bir de Maviciler, Hisarcılar kaldı gençler. Onlara da bakıp bitireceğim. Sıkılmadınız inşallah.
Gençler, ikinci yeni şiiri de 1950-1965 yıllarında etkili olan Cumhuriyet Edebiyatı'nın önemli bir akımlarından bir tanesi. Daha önce ÖSYM soru sordu buradan. Kimdi bunlar? Ece Sütüç'tü. Ece Ayhan abla değil. Hala abla diyenler varsa abi abi Ece Ayhan abiniz. Cemal Süreyya, Edep Cansever, Sezai Karakoç, Ülkü Tamer, Turgut Uyar, İlhan Berk. Bu kadro ikinci yenici. Bak yeni bir bunlar, bunu da şöyle buraya yazmış mı yazmamışım. Bunlar arkadaşlar, bunlar topluluk falan değil. Ha, kafana bunu yerleştir. Bunlar her biri bağımsız hareket ediyorlar ama şiirlerin ortak yönleri şu yazdığımız şeyler. Her biri bağımsız. Bunlar bir araya gelelim de bir ikinci yeni akım başlatalım demiyorlar. Zaten ikinci yeni adını da Muzaffer Erdost bunlara takıyor. Bunları topluyorlar bir çatı altında. Bunların şiirlerinin ortak özelliği var. Biz bunlara ikinci yeni diyelim. Bunlar yeni bir şey yazıyor diyorlar. Evet, ikinci yeni akımında gençler yeni bir söyleyiş meydana getirmişlerdi. Gerçekten Türk cümle yapısını darmadağın etmişlerdi, bozmuşlardı. Cümle yapıları bozuktu. Güneş bir pazartesi gibi mi duruyor burnunuzda bir şiir dizisi bakın. Güneşin burnunda pazartesi gibi durması nedir yahu? Dükkanlarsız, kahvelersiz sokaklar diyor. Dükkanlarsız diye bir kelime mi var Türkçe'de? Yok. İşte konuşma dilinden uzak bir şiir yazmışlardı. Anlaşılmazlık bunların esas amacıydı. Birçoğunun amacı anlaşılmak değildi. Dolayısıyla soyut ve imge ağırlıklı ve kapalı anlatımlı şiirler yazmışlardı. Uydurmuşlardı, kelime uydurmuşlardı. Dükkanlarsız gibi, kahvelersiz gibi, üvercinka gibi. Üvercinka diye bir kelime yok. Adam kitap ismi yapmış arkadaşlar. Üvercinka'yı kitap ismi yapmış. Aynı zamanda şiir ismi güvercini andırıyor. Damla ne diyor? Sadece bunlar demiyor değil mi? Bir araya toplanalım diye. Evet Damla, aynen öyle. Bunların bir araya gelmeleri zaten mümkün değil. Her biri kendi başlarına şiir yazıyorlar. Mesela bunlardan Sezai Karakoç dindar, Müslüman, İslamcı bir adam daha doğrusu. İslami görüşe sahip. Birçoğunda hiç İslamiyet'le alakası yok bunlarda. Müslümanlar ama yani İslami görüşe sahip değiller. O anlamda söylüyorum. Yani bunların bir araya gelmek falan gibi bir dertleri de yok. Bunlar hep kendi başına şiir yazıyor. Edebiyat eleştirmenlerinden bir kişi Muzaffer Erdost ve diğerleri artık ikinci yeni diye adlandırıyorlar. Topluluk mopluluk değil bunlar. Evet, ölçü kafiyeyi bunlar da karşılar arkadaşlar. Sürrealizm akımının etkisindeler. Aynen garipçilerde olduğu gibi serbest ölçülü yazıyorlar. Sanat sanat için diyorlar. Cümle yapıları bozuk arkadaşlar. Ne demiştik? Okunduğu zaman tak anlayamayacağınız şiirlerse ikinci yeni şiiridir.
Maviciler gençler 1952-1956 yıllarında etkili olan bir akım. Attila İlhan, Ahmet Oktay, Orhan Duru, Ferit Edgü gibi şairlerin Mavi Dergisi etrafında oluşturdukları bir topluluk bu. Bunların bir dertleri var. Bak bunlar topluluk diyebilirsiniz. Niye? Çünkü Mavi Dergisi'nde yazıyorlar. Şöyle ortak görüşleri var bunların. Biz garip akımını benimsemiyoruz diyorlar. Garipçilerin o şiiri basitleştirmelerine karşıyız. Öyle hani şairaneliğe karşıydı ya garipçiler. Eyvah, şurada yazdık mı onu? Şok şok şok. Unutma. Evet, hemen yazmam lazım o kelimeyi. Gençler, evet, şairaneliğe karşı garipçiler. Şairaneliğe karşı garipçiler. Yani şiirin şiir gibi olmasına, şairler gibi yazmayalım diyoruz. Şiir gibi olmasın demek şairanelik. Bunlar, maviciler, şairaneye söyleyişi savunuyor. Onlar şairaneliğe karşıydı ya şeyler, garipçiler. Bunlar garipçilerin tam tersi. Hayır, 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 hayır. Öyle şiir basit bir şey olamaz. Şiir sanatlı olmalı, şairane olmalı diyorlar. Toplumsal gerçekçiliğin de etkisi var. Nazım Hikmet'in etkisinde kalıyorlar. Toplumsal gerçekçilikte de etkili oluyorlar. Divan şiirinden de yararlanıyorlar. Anlam kapalılığını, dolayısıyla imgeli ve sanatlı söyleyişi savunuyorlar maviciler. Ve gençler, Cumhuriyet döneminin en önemli topluluğundan bir tanesi de son olarak Hisarcılara değineceğim, dersi bitireceğim. Hisarcılar da adı üstünde Hisar dergisi etrafında toplanan sanatçılara verilen isim. Bunlar da gerçekten 30 yıl gibi bir süre gerçekten etkili olmuşlar. Kolay değil. Türkiye'de bir derginin 30 yıl çıkması müthiş bir şey. Genelde Türkiye'de dergiler bir ay, iki ay çıkar, sonra sahibi parasızlık ve kimse almıyor diye kapatır dergiyi. 3-4 ay çıkar kapatır. Bir yıl 2 yıl çıkar kapatır. Adamlar 30 yıl boyunca çıkarmışlar, helal olsun. Yaklaşık gençler 500 tane şair yazar yazmış bu dergide. 30 yıl boyunca. Çok geniş bir dergi. Bir numaralı kadro bunlar. Munis Faik Ozansoy, İlhan Geçer, Mehmet Çınarlı, Gültekin Samanoğlu, Yavuz Bülent Bakiler, Bekir Sıtkı Erdoğan. Bazıları hayatta bunların. Mesela Yavuz Bülent hayatta. Bu kadro arkadaşlar Hisarcılar topluluğunu olsun. Ne yapmış bunlar? Bunların görüşlerini, bunlar bizim hece ölçüsüne bir kere sahip çıkmışlar arkadaşlar. Bunlar Hisar dergisinde dedik zaten. Bunlar da garipçilere ilk tepkiyi gösterenler. Az önce Maviciler tepki gösterdi dedik ya. Ama ilk tepkiyi bunlar koymuş. Maviciler de tepki göstermiş ama garipçilere ilk tepki gösteren topluluk Hisarcılar olmuş. Eski edebiyata saygı duymuşlar arkadaşlar bunlar. Neden? Çünkü garipçiler, ikinci yeniciler eski edebiyatla tamamen ilişkimizi kesiyorlar. Bunlar eski edebiyata karşı çıkıyorlar. Tamamen yepyeni bir edebiyat meydana getirmeye çalışıyorlar. Bunlar diyorlar ki hayır, cık cık cık, yahu köksüz bir ağaç yaşar mı?
Bir millet köklerine sahip çıkmazsa kurur gider diyorlar. O yüzden eski edebiyata sahip çıkıyorlar. Eski edebiyatı reddetmiyorlar arkadaşlar. Servet-i Fünuncular gibi, garipçiler gibi, ikinci yeniciler gibi eski edebiyatı reddetmeyip yenilik eskinin içinden doğmalıdır diyorlar. Ve sevgili arkadaşlar öyle yaşayan Türkçe kullanılsın diyorlar. Öyle dilde Arapça, Farsça diye kelimeleri atmayalım. Halk ne anlıyorsa Arapça da olsa, Farsça da olsa o kelimeleri kullanalım diyorlar. Memleketçi şiirin temsilcisi olarak görüyoruz biz Hisarcıları. Yani memleket sevgisi, vatan millet sevgisini bol bol işlemişler ve milli manevi değerleri de bol bol yer vermiş bir kadro bu kadro. Ve ölçü kafiyeye önem vermişler, sanatsal değerlere önem vermişler. Yine hem garip şiirine karşı çıkmışlar, toplumcu şiire de karşı çıkmışlar. Garipçilere zaten ilk karşı çıkanların onlar olduğunu söylemiştik. Toplumcu şiire de şöyle karşı çıkmışlar. Yani sanat demişler, şiir demişler, ideolojinin baskısı altında olmamalı. Herhangi bir fikri savunmamalı. Şiir zevk için yazılmalı. Oysa toplumcu şiirde biliyorsunuz memleketin, milletin dertlerini dile getirmek, onlara çareler aramak, hatta bazılarında da sosyalizm, komünizm, materyalizm gibi fikirleri pompalamak vardı toplumcu şiirde. Bunlara karşı çıkmışlardı arkadaşlar. Evet değerli gençler, Metin Barak'la AYT Edebiyatlı Dakikalar böylece bitmiş oluyor. Ben şu anda Türk Edebiyat tarihinde bazı edebiyat dönemlerinin tamamı ve bazı edebiyat topluluklarının en önemli gördüklerimi ne yaptım? Kaymağını alma tekniğiyle en önemli özelliklerini sizlerle paylaştım arkadaşlar. Bunları sık sık kendiniz dediğim gibi sınava kadar göz atmanızda, her gün göz atmakta fayda var. Bunlar olur. Kendi yazdığın notlar olur. Kitaptaki konu anlatımları olur. Videomu dinlersin, ne yaparsın yap ama mutlaka mutlaka her gün bir saatini, 2 saatini sırf notlarına göz atmaya, sırf edebiyat tekrarı yapmaya, hızlıca ayırmaya devam et arkadaşlar. Allah yar ve yardımcınız olsun. Benden bu kadar bu akşamlık. Bu dersimin videosunu da kanalıma koyacağım. Ve arkadaşlar bu videolarımı da yine beğenmeyebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayabilirsiniz. Dua etseniz bizim için yeterli. Allah yar ve yardımcınız olsun. Tekrar kolay gelsin.